Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar çok önemli bir bilgilendirme videosuyla yine karşınızdayız. Ben bu videoyu çok önemli gördüğüm için sizlere hemen bildirmek istedim. Daha önceden de yine Casper'la ilgili video atmıştık arkadaşlar. Size ön satış olacağını bilgilendirmesini vermiştik. Neler yapacaksınız, para aktarması ve diğer katılma için bütün seçenekleri detaylı bir şekilde göstermeye çalışmıştık elimizden geldiğince. Yine bu videoya ulaşmak isteyenler sağ taraftaki kartlar kısmından açıklamalardaki linkten ulaşabilirler detaylı bir şekilde öğrenmek için. Kısaca bahsetmem gerekecek olursa Casper ön satışa girecek, CoinList borsasında ön satışa girecek bir coin. Bu coin niye bizim için değerli? Daha önce böyle bir coin listelenmişti yine Flow diye. Bayağı bir değerlendi. Biz de ön satışına katılıp para kazanmak istedik ve sizi bun, bunlarla ilgili bilgilendirmek istedik. Fakat şu anda yeni bir güncelleme geldi. Aşırı yoğun talepten dolayı ben hemen bunları bildirmek istedim size. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenir, paylaşır, yorum atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Biz elimizden geldiğince sizlere her şeyi, kendimizin yaptığı her şeyi yatırım tavsiyesi olmadan, söylediklerimizin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Ama bizim kendimiz yaptığımız ve kendi bilgilerimizden sizlere de elimizden geldiğince paylaşmaya çalışıyoruz. Siz de bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hemen haberimize geçelim. Çünkü bunu maillerden falan kaçıran ve ayın yirmi ikisi ile otuz otuz biri arasında çok sıkıntı çekecek arkadaşlarımız var. Evet arkadaşlar, bu kısma geldiğimiz zaman burada maksimum alınan sınırların düşürüldüğünü görüyorsunuz. Opsiyon on birde beş bin dolardan bin dolara, opsiyon ikiden bir milyondan iki yüz elli bin dolara, opsiyon üçte ise maksimum sınırı otuz bin dolardan beş bin dolara geldiğini duyurmuşlar. Bunun sebebi de aşırı yoğunluktan dolayı. Yani yine burada maksimum alabileceğimiz miktar değişmiş. Hatta ben biraz önce yanlış anlamıştım. Acil hemen videoyu paylaşayım diye ben bunları minimum diye <laughs> hemen şey yapmışım. Hani siz mağdur olmayın diye videoyu yanlışlıkla paylaştım. Hemen siz uyardınız, arkadaşlarım uyardı. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Ben uyardıkları için. Aşırı yoğunluktan, uykusuzluktan dolayı böyle şeyler de olabiliyor. Hemen Allah'tan iki dakika içinde durumu düzeltip tekrardan hemen bu videoyu düzenleyip bu şekilde sizi düzgün bir şekilde bilgilendirmek istedim. Ayrıyeten buradan dediğim gibi maksimum şeyler, limitler bu şekilde değişmiştir arkadaşlar. Niye bunu hemen söylemek istedim? Yarın öbürsü gün otuz bin dolar ayarlayan olur, beş bin doların üstünden ayarlayan olur, bin doların, beş bin doların üstünden ayarlayan olur. Bu kısmı görmez. Ondan sonra mağduriyet yaşarsınız. Bunu bu şekilde belirtmek istedim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bol bol kazançlı günler diliyorum.